Sen borçlarını yönetebiliyor musun?
Abi sen şimdi 5 tane kredi dedin ya, bana bir tanesini bile vermiyorlar zaten. <laughs> Hani verseler de onu ödemeye de param yok yani.
Arkadaşlar merhabalar tekrardan. AgeSA ile Finansal Terapi'nin bu bölümünde borçluluk üzerine konuşacağız. Borçlarımızı konuşacağız. Borçlarımızı nasıl yönetebiliriz? Bunları konuşacağız. Genelde borç deyince böyle biraz da keyifsiz bir konu. Yani aman borcum var, borcum olmasın gibi bir takım algılar var ama aslında borç çok da kötü bir şey olmayabilir. Çünkü sonuçta eğer doğru, verimli, hakikaten olması gereken bir şekilde bir borçlanma süreci varsa, yani karşılığında hakikaten bizim hayatımızda değer yaratan bir katma değer varsa borçlu olmak çok da kötü bir şey değil. Ama bunlar zamanla irili ufaklı şekilde büyüdüğünde insanları en başta psikolojik olarak zorluyor. Bu da bir gerçek. Yani biz zaten hayatın bir takım streslerine kapılırken, yaşarken, bunları hissederken bir de bu kadar borçların, borçluluk duygusunun bizi psikolojik olarak yormasını da istemiyoruz. Peki neler yapabiliriz? Olaya nasıl bakabiliriz? Aslında gerçekten borcun kendisinde mi bir sorun var? Yoksa bu bir davranış mı? Bu bir algı mı? Bu bir psikoloji mi? Yoksa aslında hiçbir şey yok mu? Biraz bunlara şöyle bir beraberce değinelim. Arkadaşlar bir takım araştırmalar var. Bu araştırmalarda bunun nasıl yönetileceği ile alakalı yine çözümler var. Üç tane temel kavramdan bahsedelim. Öncelikle borç her zaman kötü bir algı, kötü bir metafor değil. Karşılığı olması, katma değeri olması kıymetli. Yani siz çok güzel çalışıyorsunuz uzun uzadıya ve hakikaten bir örneğin bir daire aldınız. Bu dairenin borcu aslında sizi motive eden bir borç olabilir. Yani demek ki aslında borç her zaman kötü bir şey değil. Bunun yönetilmesini biraz beraberce değinelim. Öncelikle çok genel geçer bir tabir var. Bu tabir de şu, hani borçları öderken sayısını azaltmak. Yani psikolojik olarak bizi gerçekten olumlu etkilemesini sağlamak. Çok çok konuşulur. Nedir bu? İşte 15 yere aboneliğim var benim. Bunların da çoğunu kullanmıyorum. İşte bunların gereksizlerini iptal etmek. Veyahut da 5 tane kredim var. Bu 5 kredimden küçük olanları olabildiğince erken kapatmak gibi. Çünkü insan zihninde şöyle bir şey de uyandırıyor bu. Ya benim 5 tane kredim var, 5 tane kredim var. Ne yapacağım acaba ben? Bu 5 krediyle nasıl mücadele edeceğim? Çok borcum var, çok borcum var duyguları, düşünceleri ister istemez insan psikolojisini etkiliyor. Bizi yoruyor. Sırtımızda bir yük gibi, sırtımızda bir sanki bir ağırlık varmış gibi biz bunu hissediyoruz. O yüzden bunların karşılığı iyi de olsa, kötü de olsa psikolojik olarak bunlar bizi ciddi manada etkiliyor. Bu nedenle burada önerilen yöntemlerden, çözümlerden bir tanesi küçük olan krediden kurtulmak. Bu birinci konu. Yani sayıyı azaltmak. Yani 5 tane kredim var demiyorum da, 10 tane kredi kartım var demiyorum da, ya benim 2 tane kredi kartım var, 2 tane kredim var diyorum. Bu psikolojik olarak güzel bir çözüm. İkincisi de finansal maliyet. Finansal maliyet konusunda eğer bizim kredimiz, kredi kartımız, oradaki faiz ortamı gerçekten çok düşükse, yani o kredi aslında çok ucuz bir kredi ise belki de kapatılmaması daha doğru da olabilir arkadaşlar. O yüzden birincisi borca kötü bir şey gibi bakmıyoruz. İkincisi eğer kredi faizleri çok düşük bir noktada eğer o paraya ulaşılmış ise belki de onun devam etmesi ve günü gelince otomatik olarak bitmesi daha doğru bile olabilir. Tam burada üçüncü konuya aslında gelebiliriz. Bu da planlı olmak, hesaplı olmak, borçları tam olarak doğru bir şekilde yönetmek. Peki nasıl yöneteceğiz? Bu arada nasıl yöneteceğiz derken topu Orçun'a da atabiliriz. Orçun, sen borçlarını yönetebiliyor musun?
Abi sen şimdi 5 tane kredi dedin ya, bana bir tanesini bile vermiyorlar zaten. <laughs> Hani verseler de onu ödemeye de param yok yani. Aman vermesinler, gerek yok.
Allah da başka dert vermesin Orçun, ne yapalım? Yani hani kredi alamamak da biliyorum bir sorun gibi bazı durumlarda ama problem değil. Arkadaşlar üçüncü konumuz da şu aslında. Hesaplı gitmek demiştik. Ben nacizane kendimden bir örnek vereyim. 26 yaşına daire aldığımda arkadaşlarım bana çok kızdı. Dediler ki deli misin ya, gez toz arkadaşım sen ne borcu bu kadar giriyorsun, 10 yıl para mı ödenir falan diye. Laf aramızda çaktırmayın. Biz de sır vereyim. Şu an 40 yaşındayım. Zamanda su gibi ilerliyor. Şunu yaptım ben aslında. Dedim ki bir Excel tablo hazırladım. Çok basit. Öyle Excel'im de çok iyi değildir bu arada. Hatta arkadaşlarımdan sonra sonra internetten videolarla falan öğrenirim. Excel tabloda birinci nokta borç stoğu. Borç stoğu teknik tabir borç miktarı diyelim. Borç miktarı her ay ödendikçe azalıyor. Ay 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 onu böyle yazdım. İşte 120 ay vadeydi. Bunu benim yapmak ne zaman aklıma geldi? 25. ayda falan aklıma geldi. 25. aydan aşağı doğru indirdim onu. Çünkü her ay ödenen bir tutar var. İşte borç miktarı bu. Eksi aylık taksit ve kalan miktar diye bunu böyle koydum. Bir diğer tarafa da ne yaptım? Biriktirebileceğim bir para. Çünkü birkaç sene sonra biliyorsunuz biraz sabit faizli, sabit tutarlı olduğu için zaman içerisinde bu biraz azalıyor, insana kolaylaşıyor. Çünkü enflasyon da var, maaşlardaki artışlar vesaire derken. O yüzden bir taraftan da biriktirebileceğim parayı koydum. Biriktirebileceğim para zaman içerisinde artarken borç miktarı zaman içerisinde azaldı. Ve Excel'in en alt kısmında bunların böyle kafa kafaya geldiği bir yer oluştu. Dedik ki biz 10 yıllık borcu ben 7. yılda bitirebiliyorum. Ve tam da planladığım gibi oldu. 7. yılda bunu tamamladım, bitirdim. O borcu tek başıma ödemedim. O borcu yine finansal piyasalardaki, finansal yatırım araçlarındaki kazançlarla beraber ödedim. Hatta bununla alakalı tabii tatlı da bir ego da yaptım kendi kendime, hatırlıyorum. Ya dedim bana faize kredi verdiler. Ben bunu yine onlardan aldığım faizle ya da onlardan aldığım diğer yatırım araçlarıyla, oradaki getirilerle ödedim diye kendi kendime böyle tatlı bir bunun keyfini de sürdüm diyebilirim. Arkadaşlar Orçun sağ olsun yine bana böyle tablet falan getirmiş. Sever böyle atraksiyonlu işleri. Ben de size borçlar konusunu aslında 3 başlıkta izah etmek isterim. Hesaplama, planlama ve yatırım üzerine beraberce böyle biraz yazıp çizelim bakalım. Kabaca şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle 3'e bölelim süreci. Planlama, Hesaplama ve olmazsa olmazımız yatırım konusu. Planlama noktasında az önce bahsetmiş olduğumuz, hatta havuz problemlerinden örnek verdiğimiz süreci konuşacağız. Borç miktarı ve buradaki diğer tarafta bir taraftan azalan bir borç miktarı varken diğer taraftan da yükselen bir birikim miktarı olduğundan bahsetmiştik. Bunun sonrasında gerçekten bu borç kapatmaya değer mi? Buradaki kredi faizlerinden örnek vermiştik hatırlarsanız. Bu kredi faizleri gerçekten çok avantajlıysa belki de kapatmamak daha bile iyi olabilir demiştik. Buradaki etmenler biz bir faiz miktarı. Yani benim aslında kazanım maliyetim. İkincisi buradaki diğer finansal konular ve beklentiler diyebiliriz. Yani eğer siz bir borcunuzu kısa vadede kapatmak istiyorsanız, bu gerçekten yakın zamanda bir faiz arttırımı beklentisi olan bir ortamdaysa, böyle bir konjonktürde, böyle bir yapıda ise belki de bunun kapatılmaması daha faydalı olabilir. Bu konuyu da buradan birbirine bağlayabiliriz. Diğer konuda havuz probleminin dolduran tarafı. Az önce detaylandırdığımız dolduran tarafı ise yatırım idi. Ben bir taraftan borcu azaltırken bir taraftan da yatırımlarımın makul seviyede, beklenen seviyede hatta üzerinde getiri sağlamasını amaçlıyorum ki oradaki yatırım kazancıyla, oradaki yatırım faaliyetinin sonucuyla belki de bu borcu ödeme kararı, kapatma kararı alabilirim. Toparlamak gerekirse arkadaşlar 3 tane önemli konu konuştuk. Bunlardan birincisi, borç her zaman kötü bir şey değildir. İyi ki de bazen bazı borçlarımız var diyebiliyoruz. Mesela iyi ki de ben ev borcuna girmişim diyorum, değil mi? Çünkü karşılığı var. O zaman biz borca karşılık esasına göre bakalım. Yani karşılığı var mı yok mu? Varsa iyidir. Katma değeri yüksek mi? Buna bakarak değerlendirelim. O yüzden kendi psikolojimizi öyle boşu boşuna harap etmeyelim. Peki bunu yaparken planlama var mı? Mutlaka olmalı. Planlama da mutlaka, o zaman planı mutlaka olmalı. Çünkü olmazsa ben bir sonraki fırsatları kaçırıyorum. Bir sonraki fırsatları kaçırabilirim. Artı bunun tarafında da bir de hesaplama ve yatırım tarafı da mutlaka olmalı. Yani kredi ödüyorum diye ömür boyu yatırım yapmayacağım anlamına gelmez. O yatırımları da peşinen eş zamanlı yürütebilirsem o kredileri kapatma noktasına daha cüretkar, daha heyecanlı, daha güçlü olabilirim. Ancak yine tırnak içinde kapatılması gerekiyorsa dedik. Son olarak da bunu toparlayalım. Kapatılması gerekmeyen çok cüzi kazanım maliyetleriyle elde edilmiş olan krediler varsa bunları da kapatmamak belki daha bile doğru olabilir. O yüzden hesap, basit matematiksel yöntemler ve psikoloji önemlidir. Son olarak da şunu eklemek lazım. Her şeyden öte bu hesapları yapıyoruz, konuşuyoruz derken günü de kaçırmamak her videoda yine söylediğimiz gibi çok çok kıymetli. Yani aman hesap yapacağım, aman işte planlayacağım, aman erken kapatacağım derken o gün yaşamam gereken bir konu, bir durum, bir olay, katılmam gereken bir organizasyon, harcamam gereken bir para, Onu da harcamak lazım. Özgürlüğümüzü de böyle rakamlara, sayılara emanet etmemek lazım. AgeSA ile Finansal Terapi'de bugün borçları konuştuk. Borç yönetimini konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi ihmal etmeyiniz. Kendinize çok iyi bakın.